Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane star hediyesi açma videosu yapacağız. Başlayalım. Ha? Hmm. Hadi karakter mi kostüm mü? Kostüm.
Don't mess with the ball.
Ya yirmi dokuz elmaslık kostüm de vermezsin ama. Hesap değiştirelim ya. Üf. En fakir hesabımda bile o kostüm var.
Yo, I got the munchies.
No, I got the munchies. Bu ikinci efsanevi star. Hey, ben yeni kostüm istemiyorum. Efsanevi star hediyesinden. Vay şansıma ya. Niye, niye ve niye? Gerçekten. Böyle şans olabilir mi arkadaşlar? Birinde yirmi dokuz elmas kostüm, diğerinde bir altı.
Mommy needs to find a host.
Vay nereye gitti? Oo, güzel bir kostüm o da.
What a waste of resources.
Bakalım nasıl bir kostüm. Ama yok ya. Hadi hadi çok iyi bir şey çıksın istiyorum. Bayrakta Piper çıktı. Köpek balığı Leon.
Time to brawl.
Köpek balığı Leon çıktı.
Time to brawl. Time to brawl. Time to brawl.
Ah be. Tamam. Vallahi yeni kostümüm hem de köpek balığı. Gelen kuş mega kumbarayı yaptı. Tamam, sorun yok, yaparım ben. Ama videoda yapamam. Yani şimdi bunu.
Time to turn and burn.
Hadi bak. Bundan efsane bir kostüm çıkarsa ya da karakter çıkarsa gençler havalar olsun. Karakter mi? Karakter.
Time to move to the boombox groove.
Bırak sahilde çıktı. Niye? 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 Ya niye? Niye? Ya. Niye? Ha niye? Niye?
Down the line.
Önceki efsanevi star hediyesi açma videomda ve en son videomda hatırlarsanız eğer şey çıkarmıştım.
Let's settle this beef.
Bir de üstüne yeni kostüm.
I am guided by the spirits.
Oy, arkadaşım bu Crow'u görünce epey bir sevinecek.
Don't mess with my crew. Don't mess with my crew.
Bir arkadaşıma söz verdim, onun hesabını kasıyorum. Ve son hesap. Giriş yapmadan oyna.
Let's get this party started.
Sonra sonra. Ya çok kötü bir karakter. Eğer bundan efsanevi karakter çıkarsa epey bir sevinirim. Yani efsanevi karakter zaten çıktı.
Let's do this. Let's go.
Ama artık ben ha, fakir bandita şeyli.
Yeah, that'll teach you.
Bakın arkadaşlar
Don't mess with the ball.
ama bunda en iyi olan karakter bu.
Let's party!
Ustalığa bakın çünkü. Ender kazanın ustalık.
That's so awesome!
Awesome.
It's party time!
Kostümü var. Ama benim istediğim kostüm bu.
Upgrading!
Ama elmasım yetersiz. Görüşürüz arkadaşlar.